Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada bir yeni bir görev çıktı, telefon kulübesi. Bunu yapayım diyorum, bakayım deneyelim. Belki güzel bir görevdir. Bakalım neler diyecek. Yarış. Bunu hatırlıyorum sanki ya.
This is El Burro on the Diablo.
Deliklerden, ben Diablo'lardan El Burro.
You are new in Liberty, but already you are gaining a reputation on the street.
Neyse bakalım burada şimdiden ün kazanımı ya. Böyle bir reis yapacak bir şey yok yani.
There is a street race starting by the old schoolhouse near the Callahan Bridge.
Evet.
Get yourself some wheels and burst through all the checkpoints with the prize.
Oğlum ben adam öldürüyorum. Beni niye yarışa çağırıyorsunuz? Nasıl bir ün kazandım lan ben? Dolaylı yoldan kazanmışım demek. Bir araba bul. Hızlı bir araba çal. Hızlı araba. Lan bu da hiç hızlı değil ki. Dur bakayım, yolda giderken bulurum inşallah bir şeyler. Yoksa iş yaş. Anam. Ya oğlum basket ya. Polise çarpma. Abi orada nasıl çarptım ben ya? What the fuck man? Abi bana araba yasak ya. Ben yürüyeyim abi bu oyunda. Ya bak bunu bu yaptı bak, gördünüz. Bunu ben bir şey yapmadım abi. Bunu ben yapmış olabilirim. Araba namına bir şey yok abi şu ana kadar. Yine aynı araba. Hızlı araba lazım ya da hızlı arabayı nereden bulacağım ki ya? GTA Vice City gibi değil ki, belli olmuyor ki arabalar. Abi aynısı. Bakıyorum bir tane hızlı araba hızlı. Bu hızlı sanki bunlar ya. Mafya arabası. Dur çövelim bakayım. İnşallah hızlıdır. O mafya geliyor. Gel arabamızı çal. Bir arabanın lafını yapmayın yani. Hepimiz insanız sonuçta yani. Oha. Abi bana araba verme. Ağır bir hızlı bu an yalnız. Bu olur yani, başka bir şey olmaz. Muhtemelen kaybet. Oha adam lan. Kuşlara bak, arabalara bak lan. Lan. Abi. Polis çok götüsü, biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi? Ulan tam arabaya bakarken yakalandık, hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Abi biliyorum, bilmediğim şeyleri anlatma bana ya. Abi bir kere de hastaneye gittik, o da 15 dakika sürmüştü böyle amele gibi bekliyorum böyle. Böyle bakıyorsun üzülü gibi. Abi yordun beni, yemedim oyun yordun beni ya. Şu ameleliğini geçemiyorsun ya, çok sıkıntı. Abi yeter.
Bence polis arabası hızlı. Ben... Lan? Burada acaba araba var mı? Bir dakika. Şuraya bakacağım. Varsa çalarım aga. Lan insan bir tane buraya bir yarış arabası tarzı. Ah. Gel. Sen açılacağım bence. Abi nasıl bir kilit sisteminiz var sizin ya? Buradan atlamıyor mu? Evet. Boyum kadar duvara atlayan beni ya. Okuldan hiç kaçmamışım zamanında, anladık yani. Şimdi bana hızlı araba lazım. Da bu araba da çok güzel gözüktü gözüme, biliyor musun? Senin arabanı çalabilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi test edeceğiz. Bu araba hızlı değil ama bakalım. Kontrolü sağlam sanki. Yani şu ana kadar çarpmadıysam başarı yani. O yan yan, o efsane yan. Bence bu araba güzel. Ben bununla katılayım direkt. Daha hiç çarpmadım yani. Başarı bu benim için. Evet, evet. Yanaştır şöyle. Tamam, bu dursun burada. Şimdi buraya geçelim. Zaten biliyoruz mevzuyu. Tamam. Bence bu güzel ya. Ben bununla gidiyorum. Şu yolda giderken bakacağım bir tane. Eğer hoşuma giden araba varsa çalacağım. Yoksa bununla gideceğim. O araba da nereden bulmuşlar lan? Bana neredeyse hiç çıkmıyor karşıma. Aa, bir dakika. Hatırladım bir tane araba. Hızlı araba yeri. Harbiden hatırladım. Oradakini çalacağım. Dur. İnşallah yolu doğru hatırlıyorumdur. Bu 8 bal var ya. Evet işte orada tam onun karşısında. Aa, şurası arabacıydı. Aynen, tabi buradan coftileyeceğim arabayı. Da burası mıydı? Burası değildi ya. Dur, yanlış yer. Bir dakika. Şu karşısıydı galiba. Burası benzinlik abi. Aa aynen, buldum işte. İyi ki hatırladım. Aa, al işte sana. Hızlı araba. Sen de güzelsin Jeep. Seni de sevdim yani şimdi. Bir dakika. Şifreci hooks, hooks, hooks. Guns, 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 hooks, ne lan? Yaz artık göt. Kır. O ye, hızlı arabam var artık. Ye, işte budur. Bunu işte önceden oynamanın faydası. Önceden oynadığım için direkt hatırladım yani. Hafızam iyi ya. Vallahi. Bu da çok hızlı ya. Kontrolü çok zor.
Ama kazanacağız ya inşallah. Yolo yardır yardır. Drift. O Allah'ına kurban. 3, 2, 1. Yolo. 400. Harbiden. Lidersin ya. İşte duymak istediğim şeyler bunlar yani kardeşim. Bunu da al. Bu farkı koydum lan ben bunlara. Bu kadar basit olacağını tahmin etmiyordum. Yine biz şu an ağzımızı açmayalım da. Şuradan. Ha, gördüm. Hadi be ya. Abi nereye koymuşsunuz onu ya? Şuradan dön. Ya anam. Abi nasıl bir direkt sisteminiz var sizin ya? Başım döndü yemin ediyorum ya. Abi ne güzel oynuyordum yine sıçışlarda. Üçüncü olduk işte ya. Göt. Göt oyun. Abi o birinciyi geçmek istiyorum. Lütfen. Ya abi piç. Senin götünü geber. Şşt. Abi vuran, düşene sen vuracaksın abi yani. Bu oyunda bu yani yapacak bir şey yok. Benim yaptığım oydu yani. Abi dön dön. Sakin dön. Hadi bitireyim ya. Hırs şey yaptım, stres yaptım ya. Nerede o? Burada. Abi kaç tane var ya? Yapacağınız oyun içine sıçayım. Şehri dolaştım lan. Turistik geziye çevirdiniz puşta. Abi harbi. Ya abi zaten kazanamazsam bırakacağım oyunu. Bu nedir abi? Yani böyle bir trollük olabilir mi yani? Başım döndü anasını satayım. Dön baba dön baba. Zaten yavaş araba olsaymış çıkış yani. Abi durmuyor araba. Ya. Abi 30 tane delik mi olur ya? Bu nasıl bir yarıştır ya? Yemedim insan yarıştan soğuttunuz ya. Böyle bir şey olamaz.
Tamam liderim kardeşim de. Yani 30 tane delik koymanıza gerek yok yani. Bak şimdi. Bak şimdi burada kaybederim. Nasıl söverim biliyor musun? Ya teyzeye, bacıya. Finish. Finish. Yeah. Come on. Oh be, rahatladım şu an. Şu an dünyanın en rahat insanı ben. Mükemmel çılgınlık olması lazım. Evet arkadaşlar. Bu görevi de bitirdik. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.